Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün 21 Temmuz 2023 Cuma. Saat 6.30-7 civarı. Şimdi ekolojik tarım yaptığımız bahçemizde şurada seramız var. Burada da ekolojik tarım yaptığımız bölgemiz var. Şimdi geçen videolarımda şu domateslerimin mantar hastalığına yakalandığını söylemiştim. Mantar hastalığı için küllemeli kül kullandığımı söylemiştim arkadaşlar. Şu an zaten yaklaştığımız bitkinin üzerindeki böyle tozları görüyorsunuz. Bu kül ve kükürt karışımı birebir oranla karıştırıp üzerine attım arkadaşlar. Şimdi kükürt ve kül bir noktaya kadar güzel işe yaradı. Yani çok ağır hasta olmayan şunun gibi bitkiler. Mesela şuradaki sağlıklı şu anda bak biraz daha çabuk kurtardı kendini. Şurada taze bir fidan var onun gibi. Fakat şuradaki bitkimle mesela şurada bazı bitkilerim var. Çok ağır hastaydı. Onlar da tepkisini, etkisini göstermesi biraz daha uzun sürdü. Zaten külü attığınızda, o karışımı attığınızda